Hepinize selamlar arkadaşlar. Queennie kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber herkesin merak ettiği bir videodan bahsedeceğim. Çoğunuzun bildiği gibi BLACKPİNK orijinal hesabından bir video yayınladı. Fakat bu videonun hala ne olduğuna dair net bir bilgi yok. Bazılarınız BLACKPİNK İstanbul'da canlı konser verecek diyorsunuz. Ama koronavirüsü göz önüne alırsak online konser olur gibi hissediyorum. Fakat bu konuda net bir cevap veremem. Hadi hep birlikte Blackpink'in attığı videoyu izleyelim.
Blackpink in your area.
Videoda gördüğünüz gibi İstanbul yazıyor. Eğer canlı konser olacak olursa koronavirüs ve yasak var ama gelecek yıl ne olur bilmiyorum. Benim de bu konu hakkında pek bir bilgim yok diyebilirim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kafanıza takılan sorularınız olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Sağlıklı olun, evde kalın, bir dahaki videoda görüşmek üzere.